Korkuyor musun?
Neden?
Aşktan.
Ne hissettiğini biliyorum. Ama korkularımızı kaçarak yenemeyiz.
Leyla sen Ateş'e gerçekten aşık olmadın değil mi?
Seni gidi seni.
Yani bir ateş.
Ne?
Çocuk bir.
Bacak arası yaptı. Tek bildiğim ailenden kaçıyorsun. Yani sence de birbirimizi daha yakından tanımamız gerekmiyor mu?
Yapmayacağım.
Yapmayacağım.
Yapmayacağım. Sen çok fena tutuldun değil mi?
Ya çıkıp gidelim şuradan. Kendini bu kadar sıktığına değmez.